Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte bomba bir videoyla beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, Aycan'ın bildiğimiz üzere bu aralar yaşadığı büyük sorunlar var. Bu sorunları konuşacağız. Videoya başlamadan önce de kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı sakın sakın unutmayın. Sizlerin desteği bizim için çok ama çok önemli arkadaşlar. O yüzden bir saniyenizi ayırıp alttan abone olursanız çok mutlu olurum diyorum. Gördüğümüz gibi bugün bu mesajlaşmaların bir kısmını gördük ve bunlar üzerine konuşacağız arkadaşlar. Dün Acun Ilıcalı demişti. Bunu ben sizlere göstereceğim, ne olduğu ne bittiğini bugün gösterdi. Asena adlı bir arkadaşıyla yazışmalar ortaya çıktı ve Aycan aklında sadece bir isim vardı. Ve Asena da bu onun Aycan'ın konuşmalarına karşı Asena da bazı bir şey geçiştirir gibi işte iyiyiz, şöyleyiz, böyleyiz falan diye konuştular, ettiler. Sonra benim bu konu hakkında düşüncem şu yönde arkadaşlar. E, Asena Aycan'ın en iyi arkadaşı. Fakat Asena bence Aycan'ı erkek arkadaşı ile birlikte oldu ve yeni bir tanıtımı da gördük. Orada ben böyle olacağını biliyordum diye Aycan bir haykırışta bulundu ve cidden moralin hala ve hala çok bozuk olduğunu görüyoruz. Ama hakikaten yapılan eski erkek arkadaşına karşı bir şey ise hakikaten bu durum çok ama çok üzücü arkadaşlar. Çünkü bir erkek arkadaşı var Aycan'ın ve bir yanda da en sevdiği kız arkadaşı var. Ve kız arkadaşı erkek arkadaşıyla Aycan'ı aldatıyor, bir şey yapıyorsa, yani Aycan'a karşı yanlış bir durum yapıyorsa hakikaten bu kabul edilemeyecek bir durum aslında. İlerleyen zaman ve günlerde bu konuyla hakikaten daha iyi bir sonuç ulaşırsak onun da videosu gelebilir diye düşünüyorum ama hakikaten benim aklıma başka bir şey gelmiyor. Çünkü her şey iyi giderken bir konu açılıyor. O konu gizlendi. O kadarına varılmadı ama bizim anladığımız analizimiz bu şekilde arkadaşlar. Aycan erkek arkadaşı ile en yakın kız arkadaşından büyük bir ihtimal sorun yaşıyor. Yani Aycan'ın kız arkadaşı Aycan'ın erkek arkadaşını elde etmiş gibi bir şey ortaya çıkıyor arkadaşlar bu durumda. Ve hakikaten Aycan da çok ama çok üzüldü. Aycan'ın sevenleri, fanları da hakikaten bu durumu öğrendiğinde onlar da çok üzülecek diyoruz ve videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu eğer beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanala abone olmayı sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar için kanala abone olmayı, bildirimleri açarsanız mutlu olurum diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.